Bismillah. İnnel hamdelillah ve salaten ve selamen ala Resulillah ve ba'd. Bizleri yaratan, yaşatan, müminlerden kılan Allah'a hamd. Onun Resulü edibine salat, sizlere selamdan sonra bu dersimizde Allah'ı görüyormuşçasına onun razı olacağı bir hayatı yaşama erdemi olan ihsan kavramını birlikte işlemeye çalışacağız. Ümmü Sünnet, sünnetin esası denilmeye layık, Cibril hadisi olarak da bilinen, vahiy elçisi Cebrail aleyhisselamın insan suretinde gelerek ashaba bir şeyler öğrettiği hadisimizle başlamak istiyorum. Olayı bize Hazreti Ömer radıyallahu anh taşıyor. Beynema nahnu culusun inde Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Biz her zaman olduğu üzere Hazreti Peygamber'in huzurunda bir konuyu müzakere ediyorduk diyor. Zâte yevmin iz tala'a aleyna raculun şedîdu beyâdi siyâb ve şedîdu sevâdi şa'r. Saçları simsiyah, elbisesi bembeyaz, la yura aleyhi eferus sefer. Üzerinde yolculuk izi de görülmeyen bir adam çıka geldi. La ya'rufuhu minna ahadun. Bizden hiç kimse onu tanımıyordu. Hatta celese ilen nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Yürüyerek gitti, Peygamberimizin huzurunda oturdu. Feesnede rukbeteyhi ila rukbeteyhi ve vada'a keffeyhi ala fehideyhi. Dizlerini Resulullah'ın dizlerine, ellerini de kendi dizlerine koyuverdi. Ve kal, dedi ki, Ya Muhammed, ey Allah'ın elçisi, akbirni anil İslam, İslam'ı bana anlat. Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, El-İslam en teşhede en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah ve tuqimes salah ve tu'tiyez zekah ve tesume Ramazan ve tehuccel beyte in istata'te ileyhi sebila. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İslam'ın beş temel esasını sayıverdi. Allah'ın birliğine iman etmen, Hz. Muhammed Mustafa'nın onun kulu ve elçisi olduğuna inanman, namazı dosdoğru kılman, zekatı vermen, Ramazan orucunu tutman, imkan bulabilirsen hacca gitmen dedi.
Kal sadakte fe'acibna lehu yes'eluhu ve yusaddikuhu. Adam doğru söyledin dedi. Önce soru soruyor, sonra da tasdik ediyordu. Biz de hayretle izliyorduk. Sonra ahbirni anil iman, imanı bana anlat deyiverdi. Peygamberimiz en tu'mine billahi ve melaiketihi ve kutubihi ve rusulihi vel yevmil ahir ve tu'mine bil kaderi hayrihi ve şerrihi. İmanın esaslarını saydı Efendimiz. Allah'a iman etmen, meleklerine iman etmen, kitaplarına, elçilerine, ahiret gününe, hayrın ve şerrin Allah'tan geldiğine iman etmendir deyiverdi. Konumuzla alakalı olan bölümüne geçti. فَأَخْبِرْنِي عَنِ الْإِحْسَانِ. Bu söylediklerini hangi kıvamda yapayım? İhsan nedir o zaman? Peygamberimiz en ta'budallaha keenneke terahu fe in lem tekun terahu fe innehu yarake. İslam'ın şartlarını yerine getirirken, imanın gereklerini hayatına taşırken Allah'ı görüyormuşçasına taşıyıver. Sen onu görmüyorsan da Allah seni görmüyor mu ki? Dedi. Sonra hadis-i şerif devam ediyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem oradaki ashaba soru verdiler. Bu kimdi biliyor musunuz? Ashab, Allahu ve Resuluhu a'lem. Dediler ki Allah ve Resulü daha iyi bilir. Peygamber Efendimiz bu Cebrail aleyhisselamdı, size dininizi öğretmek üzere gelmişti dedi. Değerli kardeşlerim, İhsan Allah'ı görüyormuşçasına bir ibadet tarzı benimsemeyi ifade ediyor. İnsanın çevresiyle ilişkisi üç türlüdür. İnsanın Allah'la olan ilişkisi, insanın insanla olan ilişkisi, insanın çevreyle olan ilişkisi. İhsan kavramı bu her üç ilişki türünü de içermektedir. Kişi yukarıda belirtilen görevleri hangi kıvamda yapacaksa işte ihsan bu kıvamı ortaya koymaktadır. İnsanlardan bazıları sorumlu oldukları şeyleri sadece sırf üzerinden sorumluluk gitsin diye yapmaktadırlar. Gerçek ihsana ulaşanlar ise her şeyi Yüce Allah'ın rızasını kazanmak maksatlı, yalnızca kendilerini Allah'a beğendirmek amaçlı çaba sarf ederler.
İhsan demek, Allah'a kulluk başta olmak üzere en güzel için yapılan bütün erdemli davranışları en güzel biçimde yapma arzusu ve gayretidir. Allah tarafından görülmek, onu görüyormuş gibi davranmak için hadisimizde yeterli sayılmıştır. İhsan, ideal bir hayat biçimidir. Değerli kardeşler, Allah'ın elçisi Allah sizi görür dedi. Kur'an-ı Kerim'de bu anlamda birçok ayeti kerime ile karşılaşmaktayız. Şuara suresinin 218. ayetinde اَلَّذ۪ي يَرَاكَ حِينَ تَقُومُ وَتَقَلُّبَكَ فِي السَّاجِدِينَ. Allah'ın elçisini muhatap alarak Allahu Teala der ki, o öyle Allah'tır ki gece namaza kalktığında ve secde edenler arasında dolaştığında seni görmektedir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem geceleyin kalkar, mescitte namaz kılanların arasında o da namaz kılarmış. Allahu Teala senin gece kalkışından Allah haberdardır derken etrafında olan insanlardan da haberdar olduğunu, diğer insanların da neler yaptığını bildiğini ifade etmektedir. Sadece mescitte mi? Her yerde. وَهُوَ مَعَكُمْ اَيْنَمَا كُنْتُمْ. Nerede olursanız olun Allah sizi görmektedir. Sanki zımnında Allah sizi mescitte görsün, Allah sizi güzelliklere, iyiliklere çaba sarf ederken, onun uğrunda koştururken görsün denilmektedir. Evet değerli kardeşler, Allah'tan uzak bir yer bulmak mümkün değildir. İnna Allaha la yakhfa aleyhi şey'un fil ardı ve la fis sema. Yalnız yeryüzünde değil, galaksilerde de yaptıklarınızı ve yapacaklarınızı Allah görmektedir. İnna rabbeke lebil mirsad. Yine Fecir suresinde Allahu Teala'nın asla uyuklamaya gelemeyeceğini, Allahu Teala'nın kesintisiz ve sürekli bir biçimde kullarını denetim ve gözetimden geçirdiğini Rabbimiz bize ifade etmektedir. Doğrusu senin Rabbin hep gözetlemektedir. İnna Allahe kâne aleykum rakîbâ. Şüphesiz Allah üzerinizde gözetleyicidir. Allah'ın görmesi, bizim görmemize benzemez. Onun boyutları çok daha farklıdır. يَعْلَمُ خَائِنَةَ الْاَعْيُنِ وَمَا تُخْفِي الصُّدُورِ. Allah gözlerin sinsi bakışlarını, gönüllerin saklaya geldiklerini de bilir diyor. Yani sadece sizin yaptıklarınızı değil, yapmak istediklerinizi de çok öncelerden Allah-u Teala bilir diyerek bizi daha doğru bir yola kanalize etmek istemektedir. Evet, ihsan kulun hayatı boyunca yaptıklarını, ortaya koyduklarını sunarken davranışlarını Allah'ın gözetlediğini bilmesi demektir. Bizi her daim gören, bizi her daim kollayan Allah'ın huzurunda olduğunu bilmek, işimizi yalnızca ona beğendirmek için çalışmanın adıdır ihsan. Kul kendisini yalnızca Allah'a beğendirmek maksatlı çaba sarf ederse, işlerini en güzel biçimde yapacaktır. İnna Allah Teala yuhibbu iza amile ahadukum amelen en yutqinehu. İtkan aynı zamanda ihsan demektir. Allah hangi işi yapıyorsanız en güzel biçimde yapmanızı ister. Çünkü sizi görmektedir. O halde onu görüyormuşçasına, onun huzurundaymışçasına en güzel biçimde yerine getirmeye çalışın. Yaptığımız işi ona beğendirecek kadar iyi ihsan bilinciyle yaparsak Allahu Teala bizleri sevecektir. Evet, ihsanın okuduğum hadiste iki boyutu olduğunu gördük. Bunlardan birincisi Allah görüyormuşçasına davranışta bulunmak. İkincisi, madem Allah bizi görüyor, onun razı olacağı davranışlar içerisinde bulunmak anlamına geliyor. Allah Teala kendisi için de ihsan kavramını kullanıyor. Ve ahsin kema ahsenallahu ileyk. Allah sana nasıl ihsanla davranmışsa, en güzel biçimde sana güzellikler ikram etmiş ise, sen de insanlara ihsanla muamele etmeyi, en güzel biçimde davranmayı ihmal etme. Evet, ihsan sahibinin temel özelliklerinden de bahseder Kur'an-ı Kerim.
Lokman suresinin 2. ayetinden itibaren muhsinlerin temel özelliklerine değinir. Tilke ayatul kitabil hakim huden ve rahmeten lil muhsinin. Bu ayetler hikmet dolu kitabın ayetleridir. İhsan sahibi, güzel davranışta bulunanlar için bir hidayet rehberi ve rahmet kaynağıdır. Yani Kur'an-ı Kerim muhsinler için, ihsanla davrananlar için, Allah görüyormuşçasına bir hayat sürmeye çalışanlar için hidayet kaynağıdır. Onlar اَلَّذ۪ينَ يُقِيمُونَ الصَّلَاةِ, muhsinler namazlarını ikame ederler. Allah'ın huzurunda dururken Allah kendilerini görüyor, onlar da Allah'ı görüyormuşçasına kıyamda dururlar. Rükûda ve secdede aynı biçim üzerine bir namaz kılarlar. وَيُؤْتُونَ الزَّكَاةِ, zekatı aynı en güzel biçimde ödemeye gayret ederler. Allah görüyor, onlar için yeterlidir. Başkalarının görmesi, başkalarının bilmesinin çok da bir önemi yoktur. وَهُمْ بِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ. Çünkü onlar ahirete inananların ta kendileridir. Yine Allahu Teala devam ediyor. اَلَّذ۪ينَ يُنْفِقُونَ فِي السَّرَّاءِ وَالضَّرَّاءِ. O muhsinler varda da verirler, darda da verirler. وَالْكَاظِم۪ينَ الْغَيْظَ. Kızgınlıklarını yutarlar. وَالْعَاف۪ينَ عَنِ النَّاسِ. İnsanları Allah için bağışlarlar, kendileri bağışlanmayı bekledikleri için. Vallahu yuhibbul muhsinin. Allah ihsanla davrananları elbette sever. Evet değerli kardeşler, yine Ali İmran suresinin 135. ayetinde Allahu Teala وَالَّذ۪ينَ اِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً اَوْ ظَلَمُوا أَنْفُسَهُمْ. Onlar bir kötülük yaptıklarında ya da kendilerine zulmettiklerinde ذَكَرُوا اللّٰهَ فَاسْتَغْفَرُوا لِذُنُوبِهِمْ. Allah'ı hatırlarlar, onun huzurunda bulunduklarını hissederler, hemen günahları için af dilerler. وَمَنْ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ اِلَّا اللّٰهِ. Allah'tan başka günahları kim bağışlar ki? وَلَمْ يُصِرُّوا عَلَى مَا فَعَلُوا وَهُمْ يَعْلَمُونَ. Bile bile yaptıkları kötülüklerde ısrar etmezler.
Evet değerli kardeşler, ihsan demek Allah'ın huzurunda bilinçli bir biçimde hayatı sürdürmek demek. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem duaları içerisine ihsanı da koyarmış. Allahümme ahsente halqi fe ahsin huluki. Ya Rabbi, beni güzel yarattın, huyumu da güzelleştir diye Efendimizin duasını görüyoruz. İhsan demek, insana ince bir düşünce, kıvam katan güzel bir erdem demek. Her an Rabbinin huzurunda olma duygusu ile insanın olgunlaşması demek. Evet, ihsan madem Rabbimizin razı olacağı bir erdemli davranışı sürdürmek ise hepimiz bu zor zamanlarda Rabbimizin istediği bir davranış biçimi başlatalım. Hem kendimiz yapalım, hem bizden sonrakiler devam etsin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, "Men senne fil İslami sünneten haseneten felehu ecruha ve ecru men amile biha ba'de." Kim iyi bir çığır başlatırsa onun arkasından gelenlerin sevabını da üstlenir diyor. Biz bir çığır açalım. Bu çığır güzellik çığırı olsun, iyilik çığırı olsun ve arkamızdan gelenlerin de sevabını üstlenelim. Bu ömrümüz boyunca olsun. Bu iyilik hareketi sadece günümüze, Ramazan'a özel olmasın, bütün hayatımızı kapsasın. Alışverişini yapamayanın alışverişini yapalım. İlahi rahmeti celb, bela ve musibeti def için çaba sarf edelim. Biz Allah'ı görüyor gibi ihsanda bulunduğumuzda bilelim ki ikramın ulaştığı kimse de Allah tarafından görüldüğünü hissedecektir. Hakikati göstermeyi kim istemez ki? Rabbimizin muhsin kullarından olmak duamızla Allah'a emanet olunuz.